tapmayacaksınız. Gördünüz. Bunları yapmazsan bak bu gördüklerin toplam 14 ayet. Lütfen hepinizin okumasını istiyorum ya. Toplam 14 ayet ama 7 tane önemli Tanrı'nın sana ilettiği mesaj var bak. 7 tane. Tam 7 adet. Anladınız mı? Bu 7 mesajı ondan sonra yani siz ne olduğunu öğrenin ya. 7 mesajı. Anladınız mı? 4. ayet, 4 ve 5. ayet, 7. ayet ve 10. ayet, pardon, 8. ayet, 10. ayet ve gözlükleri değiştirdik ama yine de çok iyi göremiyoruz galiba. Evet, 12. ayet, 13. ayet ve 14. ayet. Bu ayetler toplamda 7 tane Tanrı'nın en önemli size yani vaat ettiği şey var, vaatleri var. 7 vaadi var. Bu 7 vaat, 7'si de sizin hayatınızda olsun. İster inanın <laughs> ister inanmayın. Kralsınız ya, kral, kral. Kralsınız ya. Gerçekten kralsınız. Bakın ben hep söylüyorum ki diyorum insanlara. Benim bereketim kesilmiyor diyor. Bana diyor, <laughs> benim bir özelliğim mi var diyorum. Yani sizden bir farkım mı var diyorum. Yani ben bunu söylerken şuna dayanarak söylüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben Tanrı'nın kurallarına göre yaşamaya, dikkat edin burası önemli, gayret eden bir insanım. Bak Tanrı'nın kurallarına göre yaşıyorum cümlesini kuramıyorum. Farkında mısınız? Kuramıyorum. Çünkü ben insanım. O yüzden de diyorum ki yaşamaya gayret eden bir insanım. Bu yüzden sizin de gayretiniz bu yönde olsun sevgili kardeşlerim ya. Hastalıktan, problemlerden, dertlerden ve de fakirlikten yani kasıklık denilen şey ya da yoksulluk adına ne koyarsın kurtulmak istiyorsanız Tanrı'nın hakkı olanını Tanrı'ya verin ya. Ondalık da demeyeyim hadi. Tanrı'nın hakkı olanı Tanrı'ya verin. İsa dedi ki benim hakkımı bana verin dedi ya. Verin ya. Verin kardeşim ya. Verin ama bir kumar gibi vermeyin ha. Yani vereyim bakayım ne kazanacağım falan. Senin olmayan bir parayla kumar oynayamazsın zaten. Anladın mı? Bunu yapmalısınız. Yaparsanız çok mutlu olacaksınız, göreceksiniz. Evet, ben şimdi bu 17. O yeri okuyorum arkadaşlar. Bölümü. Yuhanna'da çok çünkü o benim en şeyim ya, biliyor musunuz? En hassas böyle yerim bu 17. bölüm. Biliyorsunuz burada Getsemani bahçesinde İsa işte diyor yani İsa dua ediyor bu. Ve burada şimdi İsa dua ediyor. Bazı insanlar bana diyor ki abi İsa hani Tanrı'ydı? Baksana Tanrı dua eder mi ya? Tanrı Tanrı'ya dua eder. <laughs> <laughs> Vay arkadaş, bu konuyu da bir türlü anlatamadık derdimizi. Umarım bir dahaki sefere bunu anlatırız. Evet, şimdi Yuhanna, Azerbaycan dilinde Yahya, 17. bölüm şöyle başlıyor. İsa bunları söyledikten sonra ne söylemiş? İsa, bende suyunuz olsun demiş. O sözden sonra. Evet. Söyledikten sonra şöyle dedi. Gözlerini gökyüzüne kaldırıp şöyle dedi. Baba, saat geldi. Oğlunu yücelt ki oğul da seni yüceltsin. Çünkü sen ona bütün insanlık üzerinde yetki verdin. Bütün insanlık. Evet. Öyle ki ona verdiklerinin hepsine sonsuz yaşam versin. Dikkat edin, kim veriyor? İsa veriyor. Evet. Sonsuz yaşam tek gerçek Tanrı olan senin ve gönderdiğin İsa Mesih'i tanımalarıdır. Yapmam için bana verdiğin işi tamamlamaktanla seni yeryüzünde yücelttim. Baba, dünya var olmadan önce ben senin yanındayken sahip olduğum yücelikle şimdi benim yanımda yücelt. Ben buradayım gövdemle. Ben ruhumla buradayım. Ben canımla buradayım. Ama gördüğünüz gibi ben tekim. Bir şey yapıyorum. Canım çıktı. Çok güzel bir söz söylüyorum. Ruhum böyle istiyor. Çok yoruldum. Yatıp dinlenmek istiyorum. Çünkü bedenim yoruldu. 3 tane farklı kişilik. Beden,